Aa, let's go. Bu arada yeni e, Game Pass oyunları açıklandı. E, Gorogoa, Olija, M bir, Outer Wilds güzel oyundur. I like it. The Pedestrian geliyor. Çok iyi oyundur. Oynadık yayında. Ee, Anacrusis geliyor. Bu e, bunu görmüştük. E üçte görmüştük galiba. Bu şey um, Left four Dead gibi, hatta Left four Dead ekibi, Valve ekibinden ayrılan bir e, Chef Belizek'in galiba herifin ismini biçmiş olabilirim. E, onun kurduğu, eskiden Valve'de çalışan e, bir abinin yaptığı bir oyun. E, şu ya. Bu. Anacrusis geliyor. Yine Director tarzında. Mass Effect geliyor. Poggies. Pogi Vogi. Mass Effect Legendary Edition sonunda e, P C'ye ve konsola geliyor. E A Play'e geliyor direkt. Ve Spelunky iki geliyor. Çok iyi. Bu, bu app inanılmaz iyi bir ay bu. Pedestrian çok iyi oyundur. Oynamanızı tavsiye ederim. Gorogoa'yı oynamadım. Ona bakarım. Mass Effect Game Pass'ten kalkar mı? Kalkabilir. Oynayın abi şimdi gelmişken.